Her kim Hazreti Ömer'i sever, beni sever. Onları da cennete iletmeyince bunu iletmem. Allahü Teala ve Tekaddes kabul buyurur. Öyle yap. İslam mahşerde safların arasında dolanır. Her kim ki Hazreti Ömer'i sever, onun elini tutup Hazreti Ömer ile cennete iletir. 2. Ömer radıyallahu teâlâ anh Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinden rivayet eder. Buyurdu: Ya Ömer, Cebrail aleyhisselatu vesselam benim yanıma geldi. Dedim: Ya Cebrail, bana Ömer bin Hattab'ın göklerdeki faziletinden haber ver. Dedi ki: Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ömer'in göklerdeki faziletlerinden ve menakıbından eğer sana haber verirsem, Hazreti Nuh ala nebiyyina ve aleyhisselatu vesselam'ın ömrünce ki kavmi yanında 1000 seneden 50 sene eksiktir, henüz faziletlerini söylemeye kadir olamam. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri buyurur: Korkunuz Ömer'in hışmından ki o gadaplı olunca Allahü Tebareke ve Teala Hazretleri ondan ötürü gadaplı olur. 3. Said bin Cübeyr İbn Abbas'tan radıyallahu teala anhüm rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri buyurur ki, Cebrail aleyhisselam benim yanıma geldi ve dedi ki: Allahü Tebareke ve Teala ve Tekaddes Hazretleri buyurdu ki, Ömer'e benden selam et. Ona haber ver ki onun rızası benim hükmümdür. Onun hışmı benim adlimdir. 4. Gudayf bin Haris radıyallahu anh rivayet eder. Bir genç Ebu Zer-i Gıfari'nin radıyallahu anh yanına geldi. Ebu Zer Hazretleri o gence dedi ki: Benim için Hak Sübhanehu ve Teala'dan istiğfar et, affedilmemi iste. O genç dedi ki: Ya Ebu Zer, sen Hazreti Resulullah'ın sallallahu teala aleyhi ve sellem sohbetinde bulunmuşsun. Ben senin nasıl affolunmanı isterim? Ebu Zer, olsun, iste dedi. Genç dedi: Bana haber ver ki bende ne hayırlı işaret gördün ki benim duamı ve istiğfarımı istersin.
Ebu Zer radıyallahu teâlâ anh dedi ki: Bundan dolayı ki sen Hazret Ömer'in radıyallahu teâlâ anh önünden geçiyordun. Ömer radıyallahu teâlâ anh bu iyi gençtir buyurdu. Ben ki Ebu Zer'im.